Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi sizin sizler için kardeşlerimle ilgili bir yazı yazdım. Ve onu okutacağım burada. Şimdi gösteriyorum. Kardeşlerim, cumartesi akşamı yirmide başlıyor. on birinci bölümü oynatılacaktır. İzlemeyenler için bir Mayıs'ta oynatacağım. Kardeşlerimde kardeşler mutlu olsun diyenler abone olalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Arkadaşlar, kardeşlerimde mutlu, kardeşler mutlu olsun diyenler abone olalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Kardeşlerim cumartesi akşamı yirmide başlıyor. on birinci bölümü oynatılacaktır. İzlemeyenler için bir Mayıs'ta oynatacağım. Kardeşlerimde kardeşler mutlu olsun diyenler abone olalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi bir beş dakika ok- benim okumamdan bir şey anlamayanlar için böyle tutuyorum. Kendiniz okuyun.
Yalan söylemeyin lan. Yalan söylemeyin. Kimin adamısınız lan? Adam gibi söyleyin. Latif abi onun adamıyım. Ne söyledin lan? Korkma, Latif abi bizi kurtaracak.
Kardeşlerim cumartesi akşamı yirmide başlıyor. on birinci bölümü oynatılacaktır. İzlemeyenler için bir Mayıs'ta oynatacağım. Kardeşlerim de kardeşler mutlu olsun diyenler abone olalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. A T V'de yirmide başlıyor. Bay bay, hoşça kalın, evde kalın ve sağlıklı kalın arkadaşlar.